Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed. Bugünkü videomuzda Clash'te tanımadığım insanlarla oyun giriyorum. Discord'dan buldum. Adam arıyorlarmış. Jungle lazım dediler. Eyvallah geldim kardeşim. Beni tanımıyorlar. Şimdi sessiz sohbete bağlanacağım. Bakalım ne olacak. Arkadaşları taşımak istiyorum. Taşıyacağız da. Umarım keyifli ve eğlenceli bir video olur. Maksat sizler için ve arkadaşlarımız için eğlenceli bir içerik çıksın. Eğer hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada green screen bir iki video daha yaparız. Sonra eski arka planı döneceğim. Gün yüzünde video çekiyorken arka perdeyi kapatmak yerine green screen koydum. Neyse hadi katılalım bakalım, tanıyacaklar mı beni bilmiyorum. Sesim gidecek mi onu da bilmiyorum. Hadi deneyeceğim. Alo, ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Hoş geldin gönlümüzün efendisi.
Hoş bulduk.
Oyun terk edersen, bak oyun terk edersen öbür dünyada seni yakalarım.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Oğlum niye oyunu terk edeyim? Oyunumuzu kazanacağız tabii ki.
Oha lan, KassadinsCreed'e benziyor sesi.
Oğlum bu-
Söylüyorlar, aynısını söylüyorlar, çok söylüyorlar. Mikrofon.
Oğlum aynısı lan.
Dur dur.
Oğlum dur dur aynısı.
Abi videoda mısın abi? <laughs> Abi Enes Batur.
Mete canlı yayına bak lan.
<laughs> Oğlum durun lan, trollemeyin. KassadinsCreed değilim bir kere. Ben kuzeniyim.
Yalan söyleme.
Yalan söyleme.
Arkadaşlar bugün ben sizlere maçı kazanmak için yardımda bulunacağım. Yani elimden gelen her şeyi yapacağım.
Midi salayım mı? Midi salayım mı? Midi vereyim istiyorsan oyna.
Yok kardeşim, Oyna midi.
Taşıyacaksın. <laughs>
Genç bir kassadinscreed bütün koridorların eski beyni.
He.
Moruk ben yalancı diye direkt Laz Bey'e mutu attım, haberiniz olsun.
<laughs> Oğlum ben kassadinscreed olduğumu söylemedim ki.
Laz Bey.
He.
Dinlesene. Moruk bak doğruyu söyle. KassadinsCreed misin? Ona göre trolleyeceğim.
Secret.
KassadinsCreed değilim. <laughs> Arkadaşlar isimlerle bir tanışmış olalım sizlerle ya.
Few moments later.
Tamam, Yorick Mete. Z kim?
Emin kanka ben.
Emin. Doçk.
O Doğan abimiz.
Doğan abi. Yaş kaç?
33.
Abim selamünaleyküm. Ben de yaşlıyım da o kadar değil. MacDown.
Ben Fatih.
Yayın nereye, yayın nereye, yayını söyle.
Fatih, memnun oldum arkadaşlar. Yayın yok oğlum, ben Vahit değilim bu arada. Hadi hadi kazanalım, güzel oyun geçirelim ya. Tryhard olsun bak, Samira falan aldılar. Dur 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 güzel oğlum, pik aşamasını beraber yapalım. Jinx oynamayı biliyorsan.
Söylesene ismini söyle, sen niye söylemiyorsun?
La ismim Vahit, tamam.
Ya Mete dur ya bak vallahi pik yapamayacağız şimdi.
MacDown Jinx oynamayı biliyorsan Jinx.
Mete ben sana Yorick yazacağım.
La oğlum. Oğlum kazanacağız diyoruz. Oğlum ciddi oynamayayım istiyorsanız. Tamam lan, trolleyeyim seni de bir kendine gel.
Trolleme trolleme. Tamam, oyna
Hayır hayır, ben Jace Jungle oynuyorum. Jace Jungle oynuyorum. Bunu sen istedin. Allah Allah. Ne alayım size? Diana alabilirim eğer AD ise Oğlum bunda kostüm yokmuş.
Bence Diana alabilirsin.
Keşke almasaydım ya. Ronis neler oynuyorsun midde?
Yone oynarım abi ben.
İyi misin ya? İyisen sarar yöne.
Aha.
Tam sardı.
Abi bir şey söyleyeyim mi ben?
Maokai'nin iyi mi?
Renata olabilir bence.
Renata da güzel. Maokai da güzel. İyi oynadığın bir şey al bence. Daha mantıklı. Bir şey değil mi? Güzel maç dönecek. Solid. Sardı yani. Kayn keşke banlı olsaymış. O birazcık zorlayacak bizi ya. Yani Yone ile beraber oynayacağız biz. Siz botta agresif oynayın botta abi. Şöyle 3-4 level'a kadar agresif oynayın. Doğan abi 33 yaşındaymışsın.
Ha,
Kaç senedir LoL oynuyorsun merak ettim.
2.
2 senedir. Destek mi main?
Aynen. Pandemide girdim. Normalde oynamayı beceremiyordum. Sadece support oynamaya başladım ondan sonra.
İyi. Şimdi ben kırmızı taraftan başlayıp aşağıya geleceğim. Ben size planı anlatıyorum bak. 3.20'de falan ben bot lane'de olacağım. Yanınızda olacağım. Ondan sonra benle beraber agresif, sonra defansif oynarsınız.
O zaman fazla push almayalım abi. Biraz üstümüze çekelim bence.
Erken de al, ben Blue'ya girdiğimde push'u üstünüze çekebilirsin. Şimdi koridor nasıl ilerler onu bilmiyorum. Tamam. Ben size planı anlattım arkadaşlar. Plana sadık kalalım. Kötü giderse oyun söyleyeceğim ne yapacağımızı. Scuttle'a gidiyorum. Gel abi.
Biz geldik abi.
Çok güzel be.
Çok güzel.
Geldim buraya. Oğlum iyi takım oyunu ben severim ha böyle.
Katılı oynayacaksan onlar çıktı zaten.
Elinize sağlık.
Eyvallah abi senin.
Harbi sardı ya oynayışlar. Mid. Abi 3. Q'na bakıyorum. Kestik galiba. Geldim. Vur onu. Vurdun.
Fatih W açamadım ha. Yanlışlıkla E'ye verdim yine.
Alırım ben ya. Keşke acele etmeseydim.
Tamam sıkıntı yok abi.
Kay Sua'da, Kay Sua'da, burada burada, Kay burada.
Harbi mi?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Ananı kaçtım mı lan? Aha. Kaçtım vallahi. Doğan abi.
Efendim?
Kırıp gelebilir misin sen? Jinx ittirsin orayı.
Ejder'de misin?
Anasını satayım. Başla başla sen. Jinx ittirsin.
Abi buraya doğru geliyor abi.
Geldim. Yo yo gelmezler belki. Tam kaçsana Jinx. Jinx'e yardıma gel.
Ay.
Flash'ı var mı?
Ne yaptı?
Yok ya. Çıksak iyi olur. Okey okey okey, sıkıntı yok. Güzel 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 güzel. Benim hatam. Ben şimdi base'e gidip yine aşağı geleceğim. Siz de atabilirsiniz. Ya ejderi almamaları çok önemli.
Ejder'e inecekler bunlar.
Zyra. Yone gelsene, altı olursan daha iyi ama şimdi de gelebilirsin.
Efendim?
Geliyorum ben de.
Daha 4 levelim zaten ya. 6 olamam mı?
Aa, Zyra biraz darla sen adamları. Girdi girdi gir gir gir. EW falan at.
Bu arada nesin burada Yusuf?
Darla darla. Gerekirse öl. W'nun çok önemli. At W. Yone.
Ben geliyorum abi.
Çok güzelsin be.
Oo! Oğlum aldım lan hepsini.
Harikasın.
Vur ona. Adamsın lan Jinx, sende kaldı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu.
W'un dönerse onu da kesersin Fatih.
Yok ya abi, bu kaçar.
Ben bunu kesemeyebilirim ya.
Tamam, farma dön. Farm kaçırıyorum.
Kestim lan galiba.
Kadın sen ya.
Oğlum 700k Kayn var, adam motor oldu ha.
Aynen öyle. <laughs>
Aşağı tarafa doğru geliyorum, ona göre bir şey çıkarabiliriz. Yoksa alamete döneceğim. Bir de çok güçlüyüm, onu da bilin.
Aşağıdan bir şey çıkmaz. Alamete dönebilirsin.
Okey.
Şu an bir şey çıkmaz.
Bence çıkabilir ya. Vahit abinin ultisi yok ama.
10 saniye ya. Mavi alıp öyle geleceğim. Geldim geldim. Yesene. Aa, git git üstlerine koş.
Ben de geliyorum. Abi dümdüz koşabilirsin ya.
Orada aşağıya totemledi.
Samira'ya oyna.
Vali tarafı totemledi abi.
Samira'ya oyna.
Ah. Bir tane kill alabileceğim ya. Maalesef. Onu da oynar mıyız?
Pardon abi. Benim lane'i pushlamam lazım.
Kayn da burada.
Kayn var. Döneceksen kayna.
Gel gel.
Yedirim.
Bize hiçbir şey yapamaz. Böyle vuralım buna. Aa bak, bunu hesaba katmadım ama alırız.
Ulti attım oraya doğru. Ah be.
Nashor'un dişi sağ olsun. Oha.
Geldim abi sana.
Sıkıntı yok ya. Thresh doğdu da. Gel abi. Thresh doğdu, geri çık istersen ben karşı şeyi çalacağım.
Çıkıyorum abi aynen.
Kırmızıyı.
Fatih aynen çık oradan. Farma dön.
Yardım var mı?
Ben geliyorum abi. Oy çok güzel.
Aldım bunu ya.
Gelir mi acaba? Yok.
Yo yo, çok da zorla ama Yone varmış. Neyse bizi gördüler Yone ya. Burada totem vardı bak.
Farm olmasa tutarız da bilmiyorum ya. Biraz yanlış olabilir.
Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar alamet tarafına gidiyorum. Dikkat edin.
Kayn bu tarafta.
Alamet tarafı totemli dayı.
Kayn geldi.
Alameti alırız ya. Kayn aşağıda sonuçta.
Fatih sen hatta aynen base at. Manam bitti yine.
Benim mana bitti abi. Ben bir şey
Aa, Yone sıkıntı yok abi. Ben senin kanını yerde bırakmam. Sen rahat olacaksın.
Sigara nasıl blok lan?
yapalım. Güzel. Helal White abi.
Adam içeride öldü oğlum.
Ne sağlık.
Sizlerin de. Bu arada mid'de bir tur ittiriyorum. Kuleye vurmak istedim. Oha.
Adam akıllı hasar çıkartabilmek için Liandry'i bitirmem lazım bir an önce.
Doğan abi adamsın. Alametteyim. Kayn da burada. Ama oynarız hepsini. Al sana hediyem olsun bu. Lazım olur.
Fatih.
Bir saniye.
Fatih tek başına kesti Doğan abi. Fatih yardıma git. Hadi. Helal be.
Fatih kule alacak kanka dur.
Arkadaşlar ben çok kastım ya.
An!
Absürt. Ben sanki bu maç sizin yerinizde de farm yapıyormuşum gibi geldi. Fazla yapmışım ya. 13 dakikada 140 çüş. Bakayım şu midi keseyim bari.
Samira base atmadıysa alırsın Yone. Tamam, Thresh'e dön hemen.
Oo.
Geldim.
Oğlum dur kaçma oğlum, bir şey yapmıyordum ya. İyi, kaçtığı için kestim onu. Bu arada kimse benim karşıma gelemez şu an oyunda. Öyle bir sıkıntıları var yani.
Abi Mejai 25 yük 3 item aynen öyle.
Yani kimse gelemez karşıma, oynayamaz.
2-0 oynuyorsun. Kim gelmeye cesaret et.
<laughs>
Yani etmemeliler cesaret bence. Aa, kötü oynadım.
19-10 toplam şey genel skor 19-10, 12'si sende.
Çok kötü oynadım. Yine de o kadar güçlüyüm ki.
Ay güzel. Oha oha.
Evet. Ah be.
Geldim.
Vahit abi çok kolay oldu ya maç.
Ya ben de anlamadım. Biraz kasınca çok kolay oldu. 6 level fark attım oğlum adama. Farm attım sadece yani.
Aynen.
Bilmiyorum. Ama Diana da çok hızlı farm yapıyor şimdi.
Botta 3 kişiler bu arada. Samira da öldü.
Fatih çık Fatih. Fatih ben onları yoklayacağım.
Tamam. Ben dürtüyorum ya hafif.
Sen efendim.
Doğan abi. Aldın orayı.
İkili yok ki.
Doğan abi geliyorum, dayan.
Çok zor be.
Dayan.
Çok zor be.
Geldik ya.
Gider ayak birini aldım da.
O bir. Hop.
Diğeri de yöne alır herhalde ya.
Alır ya. Ultisi de var.
Ölüyor mu? Öldü. Ya bizim botta yaptığımız işbirlikleri yüzünden bu kadar kolay bitti. İyiydi yani.
Aynen.
Ejder'e mi gidiyoruz?
Ejder'e gideceğiz evet. Şurada birkaç tane çaldım. 200 CS yapmaya çalışıyorum.
Abi hem 16-0'sın hem de 200 CS. Helal olsun valla.
16-0 200 CS artı Rabadon alacağım şimdi base'e gittiğimde.
Artı 3 ejder bir de.
Ha ilk ejderi de mi biz aldık? Ha çalmıştım. Doğru.
Ha. <laughs>
Valla şimdi birazcık benden korkabilirler.
Bana dedin ya gerekirse git öl diye. Gittim öldüm. Sonra sen aldın orayı.
700 AP.
Oha. <laughs> Dakika 17 700 abi.
Q'ma çarpan ölecek lan.
Sen vadiyi al, ben kayı kovalayacağım.
Öldü bu bak direkt tek.
Oy.
İyi.
Çaldım ama kusura bakma.
Daha iyi seni alman.
Tamam, vadi sıfırladı. Alamadı vadiyi.
Direkt gitti. O sen de Kraken'le onu taradın ya. Saldım onu.
Aynen. Mete aldı neyse sıkıntı yok.
Mete'nin ihtiyacı var ya. Oyunu bitirmeyip 300 CS'e mi gitsem ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle devam ederse büyük ihtimalle 3-5 dakikaya sur verecekler zaten.
Ya benim de tahminim o yönde. O yüzden birazcık ortamdan uzaklaşıp şöyle biraz farm yapayım. Daha sonrasında top lane'in farmlarını çalayım Mete'nin. Arkadaşlar birazcık benden uzaksınız, ona göre oynayın.
Aynen. Bir anda gaza gelip ölmeyelim.
Deneyebilirsiniz ama. Oha bu çocuğu da ben.
Şuraya bir ult salladım ama. Hı, hiçbir yararı olmadı.
Ölmüyor mu? Nice.
Çok kötü.
Solo baron giriyorum. 17. seviye 20 dakika 250 CS. Kesinlikle alırım solo baron.
Aynen öyle. Bir içlik deneyi de lazım sanki abi ya. Çünkü 3 tane tank var.
Ya lazım da base atana kadar surrender verecekler gibi geldi bana.
Yani.
Aldım solo baron. Canım inmedi bile.
Adamların MR'ı yok ki.
<laughs> Oha. Baron ne ara bitti?
Bu arada adamların MR'ı yok yani. Hiçbir değneğin şu an almasa da olur.
261 lütfen 300 CS yapayım ya. Çok önemli. 18 level'ız.
Başlığı çıktı abi.
Almadan birini tutabilir miyim?
Kesinlikle adamlara saldırmak istemiyorum.
Tutarsan.
Hepsini keserim. Penta direkt.
<laughs>
<clears throat> Oha, bir tane.
Yani çok ağır kalır yani. Fazla kalın gelir.
Free'nin almak da ayrı bir güzelmiş ya.
E tabi.
Uzun zamandır almıyorduk abi, iyi oldu bu.
Eyvallah kardeşim, senin için buradayım.
Ya eyvallah.
İyi denk geldi ya bu arada. Son 22 CS'im. Şunları çalıyorum abi.
Burada kuşlar var abi.
Var mı?
Bir şey değil mi? Farma odak kalmasan büyük ihtimalle skorunu dakikayla eşitleyecektin.
Evet. 298. Geliyorum.
Al oğlum. <laughs> Flash'a bak benim.
Oha. Bir dakika, ben dakikayı yine yakalayabilirim. Doğan abi rahat ol.
<laughs> Çok, çok fark yok zaten, yakalarsın.
Ya.
Kamera beni kovalıyor.
Deneye dikkat.
Aa.
Ne basamadım ya.
Dokundum, bu gitti. Var mı başka? Bir şey diyeyim mi? Ben terk ediyorum burayı.
Aynen, en mantıklı.
Kanka dansı adamlara adamlar FF atacak o yüzden.
Yani videoları izlediğim belli oldu gibi ya.
Ben izliyorum ya abi.
Eyvallah eyvallah. Evet.
Mete de sever. Değil mi Mete?
Mete'yi ben de çok sevdim gerçekten. Şunu yere şunu alayım ya. 850 AP'ye çıkalım.
Ben izlemiyorum, bilmiyorum. Cidden yayıncı mısın?
Kim? Doğan abi sen misin?
Evet.
Aa, evet, yayın ve YouTube işleriyle uğraşıyorum. Seni de beklerim Doğan abi.
Ejder'e de başladım.
Arada support videoları da atıyorum.
Ha? <laughs> Hiç izlemiyorum. Hep bodoslama oynarım.
<laughs>
Eyvallah. Biz de öyle başladık. Ben de pek izlemem aslında. Ben farm'a devam edeceğim biraz. Oyun yani bitmesin kafasındayız. Yım. 345. Sağ ol.
Mid'de 2 kişi var. 3 4 kişi var şu an mid'de.
350 CS.
Vazgeçip gidiyor herhalde.
<laughs> Hayır. CS'ler.
Mete senin karıyı tuttu Mete.
Oğlum bitecek oyun. Hayır. Dur bari dokunayım birilerine ya.
Vurmuyor.
Biri gitti.
<laughs>
Bu da gider.
Dakikayla eşitleyemesek de güzel oyundu. Bitirme bitirme, CS atıyorum. Aa! <laughs> Elinize sağlık ya.
Aa, otomatik vuruyor abi.
367 CS mi oğlum 25 dakikada? Elinize sağlık arkadaşlar. Yani böyle rastgele Discord'dan sizlerin yanınıza katılıp böyle bir oyun oynamak istedim.
Senin de abi.
Eyvallah oyun içinde.
Hayatımdaki tüm şansı bugün kullandık galiba.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hasar tablosu böyle, rünler böyle. 367 CS, 30k hasar, 23-0 Diana. Takım oyunuyla güzel bir oyun çevirdiğimizi düşünüyorum. Tek başıma taşımamışımdır. Bot lane'de güzel oynadılar. Güzel playler de vardı bu arada. Alevcilerini iyi çaldık. Takımla beraber de iyi oynadık. Doğan abi 33 yaşındaymış. O 2 senedir oyun oynuyor. Çok ilgimi çekti bu arada. Neyse, video bu kadar. Beğenip abone olabilirsiniz. İsterseniz ekrandaki diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Haydi görüşmek üzere.